Üzerinde durmamız gereken asıl konu medya ve özellikle sosyal medya mecralarının nasıl olup da böyle bir kokuşmuşluğun aracı haline dönüştükleridir. Yalanın, iftiranın, kişilik haklarına saldırının, itibar suikastlerinin alıp başını gittiği bu mecraların bir düzene sokulması şart. İnternet mecralarını kullananlar cinsel istismar, kumar, dolandırıcılık, suça teşvik, terör propagandası, hakaret başta olmak üzere sosyal medya terörü karşısında gereken mekanizmaları kurmayı ve işletmeyi gerektiriyor.
Her şeyi kapatsanız dumanla haberleşip sizi yine yıkacağız.